Evet beyler, selamun aleyküm. Bir pazar günü daha sizlerle beraberiz arkadaşlar. Çok iyi hazır oyun kuşlarımız var. Gerçekten hepsi secereli. Hepsi kümes kuşu. Alıp uçuracağınız kuşlar beyler. Alacaksınız, uçuracaksınız. Hepsi hepsi hazır. Bakın hepsi hazır. Alacaksınız, uçuracaksınız beyler. Kuşların hepsi hazır. Hepsi hazır beyler. Kuşlar hepsi hazır. Alıp uçuracağınız kuşlar beyler. İçinde gerçekten çok iyi secereli kuşlar var. Hazır. Alıp gönül rahatlığıyla uçurabileceğiniz muhteşem muhteşem kuşlar var beyler. Çok çok iyi kuşlar var beyler. Çok çok iyi kuşlar var. Kuşların hepsi hazır. Hepsi hazır arkadaşlar. Hepsi hazır kuşlar. Buyurun beyler. Daha neler var neler. Daha neler var neler neler beyler. Bu akşamki yayınımızı da kaçırmayın derim arkadaşlar. Neler var neler. Gerçekten çok üst düzey oyun kuşları var. Yine akşam uygun uygun vereceğiz arkadaşlar. Birkaç tane kuş hariç hepsini gene uygun uygun vereceğiz. Hepsi hazır. Hepsi kümes kuşu. Hepsi bilindik kuşlar. Alıp gönül rahatlığıyla uçurabileceğiniz yetmiş seksen parça kuşla akşam gene yayındayız. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Buyurun beyler. Oynamayan yok. Buyurun. Akşam YouTube'da görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.